Arkadaşlar merhaba. bir Mayıs iki bin yirmi iki Avrupa'na başlamadan önce Trabzonspor'un şampiyonluğunu tebrik ediyorum. Bu sene hak ettiler. Avrupa'na gelecek olursak e, bu akşam dört tane güzel levrek kandırmayı başardım. kırk, e, elli santim, kırk beş santim ve ikisi de kırk santim boylarındalar. E, daha önce ben e, silikon av yapmayı çok e, sevmiyordum. Daha doğrusu beceremiyordum, denk getiremiyordum diyelim. E, bu akşam e, bu levreklerin hepsini silikonla aldım. E, silikonlar Fujin Shady, bu yeşil altı sarılı gibi ve üzeri simli modeli ve Daiwa Duckfin Shad. üç levre bu silikonla aldım. Üzerinde beş gram jiket takılı. Yani, e, Karadeniz için konuşuyorum. Bu renk Karadeniz'de levreklerin sevdiği bir renk. Yani avcı bir renk. E, bunun emsalleri var. Farklı modellerde, farklı markalarda e, aynı renkten bir dünya bulabilirsiniz. E, bu rengi seviyor Karadeniz'deki levrekler. E, daha önce de bir kere almıştım e, silikonlu levrek. O zaman da yine e, bu renkle almıştım. Bu sahteyle almıştım. E, Özay diye dostum var. Sağ olsun sürekli silikonu dene, silikonu dene diyordu. Bu akşam şansımı silikonu da denedim. Rapalayı denedim gerçi ama silikonu denedim. Silikonla balı alınca silikonla devam ettim. Ve bu dört güzel levreyi almayı başardım. Ee, şöyle e, artık kış sezonu, e, kış ayları çıkmaya başladı. Deniz yavaş yavaş ısınmaya başlıyor. Denizlerde de bir canlılık, popülasyon gerçekleşmeye başladı. Yavru balıklar, işte karidesler, tekeler diyelim. Bunlar e, kıyılarda gözükmeye başlayınca levrek biraz daha küçük sahtelere ve silikonlara yöneliyor. Mayıs ayının başından itibaren, yani yaz boyunca böyle daha e, küçük sahteler ve silikonları tercih edecek. E, bu akşam da e, işte silikonla nasibimizi aldık. E, şimdi şöyle anlatayım avı nasıl olduğunu. İlk bir meraya gittim. Yaklaşık kırk beş dakika falan attım. Zaten bir merada kırk beş dakika attığınız zaman balık yoksa artık hani yoktur ya da balığın meraya girmesini bekleyeceksiniz. Hani diyorum ya her zaman doğru yerde doğru zamanda olmanız gerekiyor. Yerim doğru olabilir ama zamanı yanlış olabilir. Bulamadım. İşte kırk beş dakika attım. Başka meraya geçtim. Başka merada önce yine her zaman Rapala'yı deniyorum. Rapala'yı denedim. Rapala'da herhangi bir vuruş alamayınca silikonu taktım. E, Fujin Shady'yi taktım. Bu arada beş gram üzerinde jiketler var. Şunda da herhalde e, üç gram olması gerekiyordu. Arkadaşımın hediyesi da Duckfin'de. E, Bu kırk santimlik levreyi aldım. İki tanesini. Orada aldım. İkinci gittiğim merada. Ondan sonra levrek kesti. At, attım attım bir şey bulamadım. Artık hani toparlanayım, eve döneyim derken tekrar ilk gittiğim meranın önünden geçerken ya dedim bir kere daha gideyim, ineyim. Ee, sahura vakit vardı. Hani bir, bir, bir kere daha deneyeyim oraya dedim. Bu sefer bu iki kırk beş santimle elli santimlik levreklerin ikisini de oradan aldım. Yani ilk zaman gittiğimde bende kusur yoktu. Sadece e, merada o, o saatte levrek yoktu. Saat işte üzerinden bir saat, bir buçuk saat falan geçmiştir. Bir buçuk saat geçince meraya levrek girdi. E, gittim dedi hemen levrekleri aldım yani. Zaten e, birini aldıktan sonra üzerinden on dakika geçmedi. Diğerini de aldım. Yani artık bir o sürü vardı ya da işte iki tane üç tane levrek vardı o an merada. İkisini kandırabildim. Her zaman diyorum hani doğru zaman, yerde doğru zamanda. Yerim doğru olabilir ama işte balığın merada olup olmadığını bilmek gerekiyor. Balık meradaysa zaten bir şekilde alabiliyorsunuz artık bunu rapalayla, silikonla balık yemlenmeye yani avlanmaya çıktığında bir şekilde kandırabiliyorsunuz. Ee, yani ben de artık e, silikona yönelmeye başlayacağım. Çünkü çok güzel, bereketli bir av oldu. Silikonla skorlu avlar gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunu zaten sosyal medyada da işte YouTube ortamlarında da görüyoruz. E, artık ben de yavaş yavaş silikonu e, silikonla ilgili ön yargılarımı kırmayı bu akşam başarıcı, başardım. E, İnşallah bunun devamı gelir. E, sezon güzel başladı. E, bölgemde güzel av raporları geliyor. E, yalnız balığın bolu biraz incelmeye başladı. Tabii normal, o büyük levreklerin artık kış ayı geçtikten sonra onlar kayboldu. Böyle e, standarta bağladı balık. kırk ile elli santim arasında e, boy boy diziliyorlar. E, buna da şükür, buna da bereket versin. İnşallah bunun devamı gelir. Skorlu avları hep birlikte yaparız. Ee, kanalıma abone olup beğeni atarsanız sevinirim. Hepinizin doğru yerde, doğru zamanda olmanız dileğiyle rastgele gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi avlar.